Ben Mehmet Efe, bugün sizlerle birlikte Hümayun Murder Mystery oynuyoruz. Çok kötü bir girişti.
Evet.
Yani ben şu anda gizli bölmedeyim. Çıkalım.
Neredesin?
Anlık gizli bölmeden çıkamayayım ben.
Arkadaşlar hepinize merhabalar tekrardan. Ben tekrardan demişim.
Aa! Neden? Çabuk. Çabuk gitmem lazım. Çabuk, dünyanın bana ihtiyacı var. Çabuk. Ya kameram gitti. Heh.
Arkadaşlar on like gelirse bu videonun e, serisinin ikinci bölümü yine gelecek.
Yine mi?
Hı hı.
Tıp aynısı mı?
Yok.
Abi ben bir şarkıyı biliyorum. Ey. Ho.
Mal mısın ya? Hayır.
Vay ya.
Marketten ne aldın?
Hüma.
Hı.
Gitmişsin şerif olarak. Sen çok kötü şerif olmuşsun.
Şerifler gider. Ama ben o zaman o zaman ben o zaman ben
O zaman ben, o zaman ben, o zaman ben.
o zaman ben ölüydüm zaten. O yüzden öldüm.
Ha, çok ölüydün.
Evet.
Gördüm. Ben seni gördüm. Arkadaşlar yani biz bir round oynayalım dedik. Bir temiz olalım dedik. Bir hazırlanalım dedik. Ah.
Yardım edin. Neden yardım edeyim sana? Hapse atmışlar. Çünkü biri orada diye. Allah herkes beni buluyor ya.
Sen katil misin? Hı? Sen katil misin?
Kim?
Hı? Sen? Tamam. Lan bu ne biçim bir ses?
Bu arada ben seni takip edeceğim Efe.
Tamam. Ha?
Ben...
Sen beni takip edeceksin. Ben kamyonun içine giriyorum.
Oradan zıpla. Polise denk geldim. Beni tutukladı. Ha, tamam kaçalım mı?
Ha, ben hala saklanıyorum.
Neredesin lan?
Kamyonun içinde.
Abi yardım et. Yardım et. Orada bir köpek var. Ben onu alabilir miyim? O da kadar da minnoş.
Bekle izleyeyim.
Minnoş. Oo, Minnak.
Ha, neden izleyemiyorum?
Kafa atarım bak sana deme. Benimle tartış. Öldün mü sen?
Hayır. Şu anda saklanıyorum.
Kızlar bir tane sıfır.
Sürenin bitmesini bekliyorum.
Bir.
Abi Şerif gitti mi?
Ah, sen on üç mü?
Bu arada bütün herkes orada mı?
Hayır.
Heh. Oh, bir kişi daha varmış. Lan!
Şerif öldü.
Sıçtık. Umarım gelmez.
Gelirse.
Ben kamyonun içindeyim.
Figu. Figu benim.
Abi. Çok korkuyorum arkadaşlar.
Benim için aldı
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum ve sürenin bitmesini bekliyorum.
beni. Bekleme. Evet.
Ölmeyeceğim. Katilin kazanmasını görmüyor, gözmüyor muyum? Siz benim tek şansımsınız.
Kim?
Ben sizin tek şansınızım bu arada. Tek yaşayan benim. Bu katil keriz.
Anam.
Bu katil keriz arkadaş. Aa, sıçtık! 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 Aa, sıç, sıç, sıç.
Öldün mü?
Lan buldu beni! Buldu lan! So, kamyondan kaçtım sonra. Hemen katil açtı kamyonu. Sonra da bir anda kaçtım kutuların üstünden zıplayıp.
Efe kardeşim neredesin?
Ya bu şerif başarısız. Ben sona kadar kaldım. Becerdim. Değil mi? Bu şerifin suçu her şey.
Efe hangisini seçelim?
Ben seçmeyeceğim.
Ben seçtim.
Tamam, ben de seçiyorum. üç. üç. üç, dört. dört. I am hungry. Tamam, ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım acıktıysan? Arkadaşlar bu acıktım diyor.
Bakayım.
I am hungry.
Ben de görüyorum.
Are you hungry? Yes. Diyor. Acıktın mı? Evet. <laughs> Ay sizin ne diyor? Get food then. Yemek al.
Ben senin ne olduğunu biliyorum.
Ben de, ben de senin ne olduğunu biliyorum. He.
Biliyorsun, ben seni bulacağım.
Arkadaşlar biliyor çünkü benden izliyorlar.
Hı hı. Arkadaşlar bu masum.
Senden de bir kamera. Gördüler zaten ekranda.
Ben de masumum.
Ben öbür tarafa gidiyorum. Öbürkü dünyaya.
Öldürdün artık.
Ben öbürkü dünyaya gidiyorum.
Nasıl ya? Nasıl gidiliyor? Sen neredesin? Öleceğim galiba. Çaresiz kalacağım. Öleceğim galiba.
Abicim onda da ölmeyi başardınız mı? Yeah baby.
Sen öldün mü?
Ben sana kaç vuruyorum da nereden buldum?
Ben bulurum.
Vay be. Arkadaşlar Hüma iyi biliyormuş. Yine aynı.
Aa!
Ya Şerif ölmüş ya. Kahraman diyor. Başka birisi almış. Ya Şerif.
Kahraman var mıydı bunda?
E normal masum birisi gidip ben göstermeyeceğim.
O benim uçak.
Ne olur ne olmaz katil çıkarım diye ama keşke katil çıkmaz. Her zaman Şerif
Ya katil çok... Katil olursan beni öldürme, tamam mı? Ben de seni öldürmeyeceğim.
mecbur seni öldürmek zorunda kalır. Mecbur seni öldürmek zorunda kalacak.
Ben seni öldürmem.
Katil.
Hayır. Hayır. Değilim ya, ben katil değilim. Ne? Yok kardeşim. Ya hayır ama sen biliyorsun.
Gördüm. Daha sıçtık. Sıçtık kaç kaç. Derin.
Ben seni öldürmeyeceğim ki. Yemin ederim seni öldürmeyeceğim.
Ben ben duş alıyorum zaten. Gider misin? Ama ben duş alıyorum zaten. Gider.
Ben nasıl? Ben katil olamam.
Ben duş alıyorum, gider. Git.
Ben kimseyi öldürmeyeceğim.
Duş birisi. Ama sen kaybedersin sonra.
Kaybetmeyeceğim. Yürüyeceğim. Birini öldürmeye çalışacağım.
Beni bile mi?
Hayır seni. Sen hariç herkesi öldürmeye çalışacağım.
O zaman ben...
Sen serbest kalabilirsin.
Tamam, ben o zaman altın toplarım. Ne güzel.
Sen de beni öldürmeyeceksin ama.
Tamam. Selamünaleyküm dayı.
Onu öldüreceğim. Seni değil. Elimle bıçak tutarsam herkes benden kaçar mı?
Kaçar tabi. Şerif bile seni vurmaya çalışıyor.
Benim doktor kırktı benim.
Ay hanımın
Of olmadı. Oo birini öldürdüm. Kaç. Ben yok.
Şerif'i mi öldürdün?
Hayır.
Selamünaleyküm dayı. Ablacım sen ne güzel birisin.
Bu sen.
Ablacım bir, bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Ablacım sen iyi misin? Bir fotoğraf çekinelim lan.
Onu ben öldürdüm. Biliyorsun değil mi?
Ablacım neredesin lan? Ablacım helal. Yaşamışsın. Yaşıyorsun.
Lan!
Aha vurdu.
Kim vurdu lan beni?
Ki Şerif kim vurabilir ki başka? Bak Şerif burada.
Allah bildiği gibi yapsın o şerifim var ya ben.
Tut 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 tut.
Oo puh sana.
Ay arkadaşlar. <laughs> Himayı gördü Şerif.
Hı?
Ah.
Ben şerifi öldürmüştüm ama ya.
Yo o Şerif değildi. O
Mantar kızı öldürdüm ben.
mantar kız masumdu.
Evet mantar kızı öldürmek istedim. Bak sen de beni öldürmeyeceksin. Sen, ben seni gördüm bilerek öldürmedim.
Yo sen beni göremedin ki.
Görmüştüm gördüm. Rengarenk böyle ışıl ışıl parlıyordu.
Buradan gidemiyorum.
Evet ben orada bir köpek bulmuştum.
Abi ben gidemiyorum.
Gidiyor gidiyor.
Biz gidemiyorsak nasıl buraya gelebiliyoruz?
Yine mi be? Aa, beni öldürmeyeceksin ama değil mi?
Hı hı.
Ben şerif oldum, seni öldürmem. Dur ben ben ben.
Oğlum ben hiç kimseyi öldürmeyeceğim. Öyle kaybedeceğim ben. Ben öyle
Nasıl ya? Ben öldüm.
Ben öldürmedim.
Öldürdüm mü?
Sen mi reset atmışsın? Ben seni öldürmedim.
Niye kimseyi öldürmeyecek? Ay kıza üzüldüm ya. Bacaksız baksana.
Oğlum böyle.
Düşüyor lan bacak. Ay şerif olmuştum ya ama ya ben şerif. Üç kişiyiz.
Oğlum reset atayım mı?
Atma.
Geliyor, geliyor. Neredesin? Hı ne ya?
Ha ben katilim dedim. Lan sen şerif mi? <laughs> Lan iki kişi mi? İki kişi de kurdu. <laughs> Gördün mü böyle bir manzarayla karşılaşıyorum.
Şerif? Ben niye öldüm?
Bilmiyorum. Ben seni öldürmedim.
Sen kimseyi öldürmediğin için ben kazandım, ben kazandım. Ben herkesi kurtardım.
Ama sen kurtarmadık, sen ölürdün.
Ben bir an
Ölürken nasıl birisini kurtarabiliyorsun?
herkesi kurtardım ben. Bir mantar kızı öldürdüm bütün kendimi. Ha? Ben mantar, mantar kızı sevmedim ya. Ne olacak?
O ben masumum.
Ben de masumum. Efe neredesin? Efe korkuyorum.
Ben burada saklanıyorum.
Efe buraya beni kilitlemişler. Vay katil vay. Vay şey o. Seni beni öldürürsen seni var ya ben de. Sen misin şerif? Kim şerif? Beni öldürme şerif.
I am the way I can't see. Woo!
<gasps> Katili gördüm. Katili gördüm. Vallahi yemin ederim katili gördüm. Ya vallahi.
Kim katil?
Şu şerif vardı ya. Beni öldüren şerif. İşte o katil.
Yes!
Yeah.
Videonun sonuna gelelim mi?
Hayır. Birazcık daha. Hayır.
Tamam. Arkadaşlar ben dükkana bakıyorum bazenleri.
Şerif de ölmüş.
Abicim. <gasps> Bu ne? Ya. Bu ne? Bu ne?
Bu ne lan?
Hiçbir şey açamıyorum. Abi. Neden ben hiçbir şey açamıyorum? Neden hiç param yok?
Ben fakirim ya.
Fakir miyim ben lan? Fakir miyim?
Ben de fakirim. Senin kaç tane var lan?
beş yüz kırk altı.
Benim on altı. Ben fakirim.
Çünkü sen daha yeni başladın oyuna. Alo.
Ayağıma soktu uçağı. I see you.
Hmm. Alamıyorum.
<laughs> Sana sarıldım. Beni kurtardın.
Varsayılan varsayılan klasik tatil.
Hayır ya. Katil çıktı. Allah kahretsin. Katilliği yapamıyorum.
Abicim herkes buraya gelsin. Makineye girin.
Bir kişi öldü.
Neden?
Ne bileyim. Ben öldürdüm.
Oğlum ben kapsülü arayacağım. Kapsülü ben kapacağım. Vay beni artık vuramaz. Başarı gece gece böyle. Başarı gece gece böyle.
Hem bulamazlar. Seni öldürmeyeceğim ama sadece seni bulacağım. Yedi kişi öldü.
Beni öldüremezsin zaten şu anda. Bak. Ben kapsülümdeyim. Arkadaşlar ben kapsülümdeyim. Hüma'nın beni öldürmesi zaten imkansız. İmkansızın ötesi. Değil mi? Ha, buldu.
Birileri.
Geliyor bekle.
Nerede?
Öbür yere gidip dümdüz ilerleyeceksin. Orada bir şey var ya, orada kırmızı bir tane sıvılı yer var. Ondan karşıya gireceksin. Sonra sağında bir tane kırmızı oda var. Oraya gireceksin. Hı. Buldun beni.
Öldüreyim mi seni?
Öldüremezsin.
Bir kere öldürmeyi deneyebilir miyim?
Seyva! Lan nasıl?
Ben daha tuşa basmadım. Lan?
Bekle. Nasıl oldu?
Ben de bilmiyorum nasıl oldu. Ama ben daha ellemedim bile. Seni öldürmeye çalışmadım bile lan. What?
Bir dakika.
Nasıl öldün lan?
Katilin uzaktan bıçaklamasını önlemek içinmiş bu. Sen beni çok yakından öldür vurduğun için öldüm. Abim bu oyunda bir sorun var. Bu oyunda sorun var. Ne olur şu sorunu düzeltin. Katil çok yakından bize vurduğunda bıçak oradan geçemez. Bıçak o kapsülden geçemez.
Lan. Kızlarım. Kızlarım. Nerede lan bu yiyecekler?
Ama gerçekten oyun yapımcılar bu videoyu izliyorsanız şu bug'ı lütfen değiştirin. Şu bug'ı lütfen lütfen ve lütfen düzeltin.
Son verelim mi videoya?
Olur.
Ben ver, ben versem son videoyu.
Benim vermem lazım.
Tamam.
Gel Hüma.
Geliyorum. Şerif. Hadi yine öldü be.
Quick and shine. Quick and shine.
YouTuber'ım diye yazsana Efe.
Lan YouTuber değilim ki ben.
YouTuber diye yaz bakalım kimler gelecek.
Selamünaleyküm kız. Oo, Manisa'ya bak. Senin, ben sana aşığım. Senin bacaklarından öperim.
O zaman görüşürüz.
Ben YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım yaz. Ben YouTuber'ım yaz.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir saniye bir saniye bir saniye.
Ve tamam, bir turda.
Bir kere daha oynayalım mı biz hala?
Ya bu ne biçim saçmalık şimdi.
Ne oldu?
Adamlar şimdi bizim şeyimizi editleyecek. Sonra koyacak.
Ne oldu ki?
Sonra gerçekten koyacak ama adamlar bulup videomuzu. Sonra da ben çıldıracağım.
Senin bazıları tanık olabilir. Efe hani neredesin ya? Beni öldürmeyin lan masumum. Boş yere katil yemin ederim katil Allah bilir cezası. Allah Allah Efe kaç. Efe kaç geliyor Efe.
Lan gidemiyorum.
Efe bırak orayı buraya geliyor. Değil mi? Geliyor masum. Vallahi bak aşağı inme.
Ya sen <laughs> ya çıldıracağım. Bakın arkadaşlar, siz arkaya geçiyorsunuz, böyle bir şey oluyor.
Ne dedim? Katil gelir. Ben gördüm maviydi.
Bakalım. Ya bu katil mavi değil.
Ha doğru.
Allah Allah.
Silah maviydi ama ya.
Silah değil ki o.
Hani silah, silah.
O bıçak. Arkadaşlar bu videoya son verelim. Gel Hüma.
Neredesin ha? Hümaye. Hüma kim lan?
Sensin.
Ben sana Hüma mı dedim az önce ya? Yok demedim ya.
Hüma gel.
Neredesin Hüma? Ha, tamam.
Videoya son vereceğiz ya.
Gel kuzenliklerde verelim.
Unuttun mu? Çok kötü oldu bu. Arkadaşlar
Bir saniye hemen kapatma. Bana bir şey
kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Anlık sinir olan takipçiler. Aa, aa, aa.
Bir kere daha oynayacağız.
Ne?
Masumum. Bir kere daha oynuyoruz. Evet.
Arkadaşlar ve bay bay.